Arkadaşlar döndüm dolandım. Ben o elması bulmadan çıkamam artık. Aynen oturum açmamız gerek bizim. Ha. Burada da kapak fotoğrafı var. Onu aldım öylesine. Koyayım dedim zaten. Oturumuza hemen geliyorum. Evet, geldim hemen açıp. Böyle şeyim vardı benim eski, ona girdim. Eski bir tane vardı, ona girdim. Hemen girelim. Şey ya. Bekleyin, zil çaldı ya. Of. Geldim arkadaşlar, yükleniyor daha. <laughs> Hadi yüklen artık be. Bir sorun varsa e, beta nokta com nokta tr bilmem neye başvurunuz. Zaten sorun var. Çok yavaş yüklenmesi. Daha hızlı yapabilir miyiz beta lütfen? Lütfen yani. Hı. En son dekorasyon, dekorasyona eklemiştim. Ben burada bırakmadım mı be şöyle? Burada bırakmıştım ama böyle. Niye oraya ışınlandı lan? Neyse, en son ev yapıyorduk galiba. Toprakları ne yapak? Sandık yapayım da oraya koyayım. Benim bu arada bayağı bir şeye ihtiyacım var, onu fark ettim de. Sizler bir şurada durun. Sen bir tane gel. Bir tanesi gelsin. Şey boyayacağım. <coughs> Ya diğerini de gelsin mi? Oh! Şey düştü. Üstüme düştü. Help me. <laughs> Şey nerede lan? Ha. Yok. Ha. Şimdi ilk baş başlayalım. Şu bir bu tarih bütün her şey bir gidebilir mi? sekiz tane taş varmış. Yok, kalsın.
Bu ilk sen de git. Sen de git aga. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Şu şey lazım. Sen çok lazım değilsin. O yüzden sen de git. Sen de git. O benim bayağı odun kazmam gerekiyor ya. Hemen okus pokus. İkisi tek odun kazıyoruz. Kırdım yani biraz içinden geçtim. Şurada iki tek. Bu balta da hemen şey oldu ya. Bu niye yani böyle oldu lan? Şeyin üstü neyse. Hı, geldi. Hmm, şöyle kolonlarını göstereyim size. Şimdi nereden girsek ki? Hmm. Siz bir şuradan çekilin. Sen gel. Ya hızlı ya. Şimdi. Ya ben sen neden buradasın? Git sağ tarafa git. Şimdi bütün her şeyi tekrardan şey yapacağım ya. Koyacağım edeceğim. Hay çok garip ya. <coughs> Öylesine söyleyesim geldi, söyledim. Yani normal. Şimdi build ile alakası olan şeyler. Ha, bir gidiyor bir geliyor. Şu yerinde duruyor. Hı. Tamam, bunlar build ile alakalı gibi. Akşam oluyor. Akşam oluyor. YUXİ zıpla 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 zıpla. Yatakla zıplamaca. Şimdi şuradan itibaren gireceğiz. üç, dört, dört blok yeter diye düşünüyorum. dört blok. Bir dakika şimdi. Bir blok şuradan olsa, iki blok şey, bir blok buradan, aynen buraya. Ya. Neyse uyuyalım biz. Sabah yapalım. O elması da bulacağım ben bu arada. Şimdi böyle desek, ondan sonra okus pokus abrakadabus desek olur mu acaba? Okus pokus abrakadabus. O değil o lan. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Malzemelerimden gitmiş. Bok gibi olmuş oğlum, bu ne ya? Ha, her taraftan çıkış giriş mi olacak, bu ne?
Ne? Ha, biz yanlış yapmışlar bunlar. Böyle bir tık yükseleceklermiş öyle düşünürsek. Güzel güzel öyle. De. Hmm, tasla mı bu? Ha tamam, taslaymış bu. Yani biz demir kasmamız gerekiyor. O yüzden açtım kaydı. Hadi gidelim ya. Ya buradan şimdi nasıl bulacağım da edeceğim de. Yani hızlı bulduk biraz. Ama demir lazım bize işte. altı adet demir lazım bize. Sizleri de alayım da şey üretirim. Şey işte. Ah. Meşale. Alması lazım. Lan. Lan geberdim. Biraz taş kazacağım şuradan. Hemen onları da alalım. Hadi gidelim. Seni unutuyordum az kalsın. Hadi gidelim. Bak rahat, bak. Burada bayağı demir var gibi gözüküyor. Bu madende bayağı demir vardır. Hatta gelmişken elmas da bulalım lan. Öv mev boş ver aga. Oha! Kaç tane demir var? Yuh! Yuh kanka yana. Acaba oradan kaç tane demir çıkacak? Bir on üç tane çıkar lan belki. Evet, abartıyorum belki de. Hani çok fazla var. Benim şu anda hiç demirim yoktu yanımda. Şimdi aldığımda oha! Ebesinin nikahı kanka. Ya bir, altı tane demir istedim, kaç tane geldi acaba? on dokuz mu? Yuh! Harbi yuh. Burası demir cenneti mi oğlum?
Demirler cennet cehenneme. Hani maymunlar cehennemi var ya. <laughs> Ben nereden geldim lan? Onu nasıl bulacağım? Ha, buradan. Neyse bir, şey, bir şekilde buluruz işte ya. Boş ver. Hop buradan düşelim. Ah! Düşelim. Kayrak taşlarının oraya gelmemiz lazım. Hah. Buralarda elmas vardır. Belki. Dur, yedi tane varmış zaten. Ya bu sonu mu ya? Bari bir tane elmas olsun. Ve büyük bir yere çıksın. Cık, yokmuş burada elmas elmas. Küçük bir yer mi burası? Hayır be, küçük değildir. Hadi hadi. Hadi kırmak. Tuzağa düşürüldüm. Allah kahretsin, bu nasıl bir tuzak? Çöp tuzağı. Üf. Çöplerden nefret ediyorum. Hani geldik, onu da berbat ettiniz ya. İlla diğer taraftan gidiyorsunuz da burası neresi oğlum? Ha, iş bir yermiş, tamam. Devam ki. Burada belki olur, büyük bir yere çıkar. Ve elmas. Hadi ya elmas. Elmas yok mu? Elmas, elmas. Neyse elmas arayacağız. Bu arada nasıl şey oluyor derseniz böyle Creeper Creeper doğmuyor derseniz barışçıl da. O yüzden huzurlu yani. Gelmişken redstone da alırız. Belki işlem işlem yaparız işte. Ef. Ben yeni redstone aldım ki. Elmas yok mu lan etrafta mı etrafta? Burası niye dimdik? Böyle gidiyor. Lapis mapis yok mu ya etrafta etrafta? Ne oldu lan? Ha. Ha, bit, bitti, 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 bitti.
Bun, ben ben niye öyle bir şey? Bana ne? Aga ablama gidin onu söyleyeyim. Bana ne? Aa, benim kömürüm yok ki çok fazla. En fazla buradan on altı tane çıkar yani. Matematik, matematik işlemlerim iyidir. Nereden gidiyorum ben? Yolumu nasıl bulacağım? Onları düşünmem lazım. Ben elmas derdindeyim. Onu çıkar mıyım lan? Çıkamazmışım. Bu ne lan? Aa, gözüm! Aa, göz. Bunu bir an kömür zannettim. Bu ne ne ya? Virüs gibi. Değişik değişik şeyler var ya. Elmas parlıyor zannettim bir an ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Geberin lan. Geberin lan. Ağlayın hatta. Bak şöyle gidersen ölmezsin. Tamam. Hatta senin için şurayı da kapatacağım. Bak. Ben sana ne diyorum? Buraya gitmez. Bak. Hala gitmeye çalış. Ha? Heh, orada artık sonsuza kadar kal. Hemen. Hmm. Lapis var. Lapis var. Ya bir tane elmas taktiği vardı ya. Şu altınla alakalı. Zil çaldı, bekleyin. Arkadaşlar en son ne yaptığımı bilmiyorum. Yani şu anda su içmeye gittim. Şimdi şeye gitmiş ya. Aşağıda top oynamaya gitmiştik. O yüzden bayağı bir üzerinden kaç saat geçtiyse bilmiyorum. iki, iki, bir, bir saat falan geçti. Yani saatten anlayabilirsiniz oradaki saatle şeyi. Neyse hemen Minecraft'a geçelim biz. Hemen geçelim. En son ne yaptığımı bilmiyorum. Bekleyin hemen. Tam devam edebiliriz. Bir sorun oldu da. Şimdi daha şimdi iki saat bunu bekleyeceğiz. Hemen yüklensin, ben geliyorum. Başladık. En son galiba hatırladığıma göre. Şimdi ne yapıyorduk galiba? Bir tane taktik vardı ya. on adım ileri, beş aş, beş tane aşağı doğru. Şimdi buradan başladık. bir.
iki, üç, dört, beş. Şuraya hemen meşale koyalım diyeceğim de kömürümüz yok. Neyse. Hmm, bir dakika, kaç oldu? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bekleyin. Üf, hiç şey yok mu ya? Neyse, kırık derin taştan anlarım hemen. <clears throat> Bir tane önceden. Mesela sen çok gereksizsin oraya. Ne alakası mesela? Sen niye oradasın ki? Gel. <clears throat> Sen hala bu... Ne yapıyorsun Zaka? Ben gidiyorum, burada kötü şeyler oluyor. Neyse, hemen şuradan meşalemizi alıp şuraya koyalım. Hah. Şimdi bir, iki, üç, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on beş miydi lan? Neyse aşağı doğru kazak işte. Bu ne lan? Kazacağım lan sonuna kadar. Elmas gelene kadar. Bu ne ya? Elmas istiyorum ben. Hiçbir şey yok mu? Ya ben gidiyorum ya. Yalan. Fırlaga. Hı. Şu ne? Bir dakika. Burada ne var lan? X-ray. Şimdi elmas çıkınca X-ray. Hiç elmas elmas yok mu ya? Yokmuş. Sen de alabiliriz. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ki. Bize şey lazım değil mi?
Meşale de lazım bize. O ne lan? Lav mav var mı? Bu ne aga? Ebenmiş. Şimdi bura elmasın yakınlarından geçebilirim. Çünkü karanlık. Bunlar ne? Yani suymuş. Dikkatli bakalım da. <clears throat> Demir mi? Evet. Hiç elmas yok mu? Cık. Elmas yok ki. Meşale mi lan? O kadar çok parlatıyor. Kanka nasıl oradan vuruyor? Yes love. Ya dur. Ya ölme, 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 ölme. Ölme kardeşim, ölme, ölme, dur. Buralarda elmas var mı? Yokmuş. Demirim var mı? Ya demirim aa, varmış. yirmi adet, yirmi yedi. Bu ne? Altın mı? Yani demir mi? Ha, demir. Al şunu da gidelim hadi. Gel al. Ha. Burada elmas bula bulabileceğim yok. Son bir bakış. Etrafa bir bakacağım son bir. Yok hiçbir yerde. Abi hiç mi olmaz ya? Ama o kadar geldim aradım, hadi lan bir tane lan. Bir tane göremiyorum ki. Manşef manşef yok mu ya? Manşef manşef. Öyle bir şeyler yok mu? Şimdi bir tane sitte başlayacağım var ya, öyle bir kasarım ki oradaki sitte. Acayip iyi bir sit çünkü. Seed. Yok hiçbir yerde. Neyse çıkalım. Şimdi elli saat çıkmakla uğraşacağım ya. Kırsan işte. Hı.
Bir dakika. Devam edebiliriz. Ben buradan bir çıkayım da. Af. Evimizi bayağı aradım. O yüzden bulmak için kreatife geçtim. Sonradan hileleri kapatacağım ve şey yapacağım. Yani arıyorum bulamıyorum. O yüzden şey kreatife geçtim maalesef. Çünkü acayip aradım. Bayağıdır arıyorum yeri. Hala bulamadım. O yüzden kreatife geçmek zorunda kaldım. Eltra ile geziyorum şu anda. Bir tane daha olması lazım. Ama şey ağaçsız da. Ağaçsız alanda. Ya ne oluyor ya? Burada bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Ama bunlar yoktu işte. Şu köşede diğer tarafta mı acaba? Tamam. Hızlı kardeşim ya. Nereden gidebilirim? Şur bak. Böyle bir yer hatırlıyorum. Sonradan aha, aha bulduk. Aha buldum, vallahi buldum, vallahi buldum. Tamam hemen bak. Hemen şey yapıyorum. Şunu da şeyden almıştım işte. Bir yere koymuştum. Kendimi görmek için. Eltreyi alıyor, atıyorum. Şuradan göğsümü giydim. Tamam. İleride hemen kapatalım. Nerede hileler? Kapat aga. Sen de hayatta kalma. Devam. Bak. Devam ediyor. Hayatta kalma yapmadım mı lan ben bunu? Bir dakika. Hayatta kalma yap işte. Ha. Ha. Bak devam ediyoruz böyle. Uyu. Hı. Şimdi en son bu evi yapıyordum diye hatırlıyorum. Şimdi okus pokus abrakadabius endoro da kodak bazuka da kopodishima oredido rido dido abadi mi ni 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 mi. Arkadaşlar ilk kat bitti. Şöyle göstereyim. Bitmeyen yer varsa hemen bakayım. Merdivenimiz böyle. Böyle gidiyor ve bıtı bıtım pım pım. Böyle buranın da çatısı daha bitmedi. Odun kasacağım. Yeni aletler ürettim. Şeyleri kazıp. Neyse ben odun kasmaya gideceğim şimdi. Şurada bir durmadı ya. Canım sıktı bu da. Belki uyunur lan bunda da.
Ya. Pek gürültülü değilmiş. Şöyle şimdi buraya mutfak olarak şey yapsak. Şuraya masalar desek. Buraya da şey düşer işte. O zaman burayı battı balık yani <laughs> ne alaka bilmiyorum. Bu on altı tane demirimiz pişmiş hemen. Neyse ben ikinci bitsin, ikinci tabanda onu gösteririm hemen. Hadi B B. Arkadaşlar bir stek yirmi bir e, adet odun yeter diye düşündüm. Bu kadar kastım ya, söyleyeyim dedim. Neyse ikinci yer bitsin, hemen geliyorum. Arkadaşlar burada bir tane tüccar köylü vardı. Hmm, ondan neler varmış ona bakacağım. Nereye kayboldu lan? Az önce vardı. Ya şurada ne? Ha burada. Buradaymış. Bu ne? Ee, hemen kanka. Bu ne oğlum? Bir, bir beni satmıyorsun her şey bunu. Bu ne, görünmezlik iksiri mi lan bu? sekiz dakika görünmezlik iksiri. Yuh. beş zümrütü. Aslında kum bu ne ya? Görmedim. Ve buraya gelme. Benimle konuşma. Video çekiyorum. Yeter ya. Neyse. Şimdi bir ben çiftlik yapacağım ya. <laughs> Neyse bu bölüm bu kadar olsun yani. Çok uğraştım bayağıdır. kırk beş dakika falan oldu. Biz ben duraklata duraklata şey yapıyorum ya. Bayağı oldu. Son kapıyı yapıp da gidelim. Gidiyorum ben. Şuraya da koy. Yap. Ya böyle değil. Şöyle mi durmamız gerekiyor illa ya? Şimdi cam için ben kum kazacağım. Şimdi benim kürek nerede? Kurak nerede kardeşim? Ha buradaymış. Kum için biraz kasacağım. O kadar da çok kasmayacağım yani. Şöyle. Ya. Öf. Kapan.
Gelsin ha. Son sizleri de alayım. Gidin işte oraya. Siz niye gitmiyorsunuz lan? Hı? Oraya gidenleri hemen alalım. Varmış, başka yok. Tamam, hemen pişireceğim. Uyu sen de. Gece boyunca uyunuyor. Kalk, gece boyunca kalkınıyor. <laughs> Hemen yedi tane odun kömürümüz var. Bir kırk tane de varmış. Neyse hadi görüşürüz. Ben bu evi tamamlarım galiba şey dışında, bilmiyorum. Tamamlamaya edebilirim. Hadi görüşürüz vallahi ya. Çok boş yapıyorum ben de. Hadi. Like atın, abone olun arkadaşlar ya. O kadar video çekiyoruz be. Abone ol bari.